Seri ve lot işlemleri dediğimiz bir parametreye bağlıydı. Şimdi eğer o parametre evet olmasaydı zaten şuradaki seri ve lot gelmezdi bana. Değil mi? Şirket akış parametrelerindeki şuradaki seri ve lot işlemini göremezdim. Demek ki oradaki şirket akış parametrelerindeki garanti ve seri no takip yapılsın checkbox'ım işaret. İşaretlememe rağmen irsaliye kesiyorum. İrsaliye'de üç dört kalem ürün var. Butona basıyorum. Dedim ya Nokia veya Samsung telefon satıyorum. İrsaliye'de var. Seri girmek, e-mail numarası girmek istiyorum. Tıklıyorum, bu ekrana düşmüyor. Evet arkadaşlar, peki o ürünler seri verilebilir ürünler mi acaba? Değil mi? Yani ben ekranı tamam parametreyi ayarlamışım gelmiş ama dememiş ki şu ürünler seriyle takip ediliyor. Dersem seri verme ekranlarında ürün gelir. Şimdi şöyle düşünün, biz programı şöyle mi yapılandırmalıydık? Seri ve lot işlemleri yapılır. Bundan sonra hangi ürünü açarsan aç seriye girmek zorundasın. Ya diyor ki serisi yok Serkan Bey bunun. Ya bana ne? Kendin üret. Bir yaz, iki yaz, üç yaz böyle mi demek? Şimdi seri takip yapacağım ürünlerim olur, ürünlerim olmaz. Bunu da ürün yönetimini anlatırken ne demiştik? Solda durum, aktif envantere dahil olan ürünler. Bakın seri not. Şimdi diyelim ki U P S üreticisiniz. Kesintisiz güç kaynağı. Hani elektrikler kesinti devreye giriyor. Bütün binanın veya bütün bilgisayarların yirmi dakika daha veya otuz dakika kadar daha çalışmasını sağlıyor. Yani elektrik gelene kadar, elektrik geldikten sonra devreden çıkıyor. Şimdi siz U P S satıcısı ve teknik servis firması. Şimdi düşünün. U P S'lerin kullanım alanlarını düşünelim. Devlet hastaneleri, özel hastaneler, emniyet müdürlükleri. Değil mi? yedi yirmi dört çalışması gereken kurumlar var. Acil servis yüz on iki. E şimdi benden ürün almamış ama benden teknik servis hizmeti alabilir. Hizmet aldığı firmadan memnun değil, diyor ki Serkan Bey ben Burak Ticaret'le anlaşmıştım. Vazgeçiyorum. Buyurun siz gelin. Bizim daha önce Burak Ticaret'ten almış olduğumuz U P S'lerin bakım ve onarımını bir yıllığında da siz yapın. Yani kimse böyle davet etmez mi? Girer, girer, girerim ihaleye, kazanırım. Anlatabiliyor muyum? Yani satmamış olsam da teknik servis vermek isteyebilirim. Teknik servis vereceksem de hangi serinin cihaza teknik servis kaydı yapmak istediğimi bilirim. Yani bu cihaz evet şu tarihten itibaren bana geldi. Teknik servise girdi. Şu seriyle girdi, bu seriyle iletti. Evet. Buradaki checkbox'a bakalım. Şurada ürün kartında seri not takibi yapılıyor ise ben seri not ekranında ilgili bilgisayara tıkladığımda seri takibi yapılan ürünler karşıma gelir, onların serisini görürüm.
Şeker, susam, çikolata var irsaliyede. Bir tane de elektronik tartı. Benden hediye gidiyor bana. Misal. Hani, e şimdi elektronik tartıda seri olabilir ama susamda, çuvalda, çikolatada, şekerde olur mu? Olmaz. Olacaksa onlar da lot olur. Eğer o da takip varsa. Bir satış siparişi veya bir siparişi fatura kes butonuna tıklıyorum. Ürün karşıma gelmiyor. Ben sevk et dememişim ki depocu ne alsın? Eğer sevk değilse depo ekranlarına da düşmez arkadaşlar. Hemen dikkatli bir danışman olarak şuraya da bakabilirim bu durumlarda. Emirler. Şimdi şu, ek, şu ekranda çalışacak ya depocu. Ya diyorum bakayım süreçte neler var. Bakın şunlar var. Bunlardan biri olursa görür demek ki. Ben bunu buraya boşa koymuyorum. Süreç sevkle başlıyor veya üretimle başlıyor. Yani açıkta ve tedarikte bırakmışsam depocu bilmez. Şimdi S A kaçtı bizim siparişimiz? dört yüz kırk iki değil mi? Bakın kopyalıyorum. Kopyaladım yine. Birebir aynısı. Hiçbir şey değiştirmedim. Gerçek sipariş aşamasında kaydediyorum. S A dört yüz kırk üç oldu. Aşamalar açık. Deneyelim bakalım. Belge bazında. Listeliyorum, gelmiyor. Hiçbir başka bir iş yapmadım. Siparişe geliyorum. Sevk yapıyorum. Güncelle diyorum. Bakın hiç ayarı, mayara, şu ekranı, şu X M L'e bir yere gittiğim yok. Bakın aşamalar sevk oldu. Yaptığımda şu. Geliyorum. Tekrar enter diyorum. Gördünüz mü? Hani önemli olan yine ürün taşıyamıyorum. Dolayısıyla ürünün aşamasına bakmak. Bak benim standart depom Workcube merkez. Ben bunu merkezde süzeyim bak şimdi. Gelmez çünkü sipariş merkez depoya verilmemiş ki. Kaldırıyorum, süzüyorum. Ki burada asılı, basılı kaldığım için istiyor. Bakın geldi. Siliyorum. Sadece S V'de bırakıyorum. Bütün S V'lerimiz arkadaşlar. Bakın seçinizi aldım. S V verilen, alınanda bırakıyorum. Listeleyeyim. Bakın bunlar var sadece. Binlerce sipariş yöneten firmaların depocularını düşünün. Yani burayı süzmeden kullanamaz.
Yani şöyle, şimdi burada üç karakter autocomplete özelliğim var ya. Şimdi dolayısıyla ben burayı sildiğimde bu ekranda kalmamalıyım. Kalınca diyor ki en az üç karakterdir autocomplete çalıştırmak için. Başka bir yere tıklıyorum, enter diyorum. Bütün depolar için verilmiş, alınan veya verilen siparişleri şey yapıyorum, süzüyorum. Evet. Şimdi geldik artık üretim. Üretim planlama. Ekranlara dikkat. Sistem yönetimi, işlem kategorileri, İrsaliye demiştiniz değil mi? Hangi ekrandasınız? İrsaliye. İrsaliye'ye tıklıyorum. Şu filtreyi de beşe indireyim. Bakın kaç tane irsaliye tipi var. Şu an yirmi üç tane irsaliye tipi var. Acaba diyorum ki bu kullanıcıya hangi irsaliye tipinde yetki vermeliyim? Ne demiştik? Yetki matrisi yapıyorduk ya. Değil mi? Yetki matrisine göre bunları baştan zaten planlıyorum. Ben nasıl yetki verileceğini şeye gösteriyorum. Proje liderini o yapıyor. Konseye mal alım irsaliyesi. Tıklayayım. Diyorum ki buna Burcu Hanım'a yetki ver. Kişiye yetki vermek istiyorsan buradan. Pozisyona soldan. Geldi değil mi? Şimdi güncelle diyorum. Daha buraya düşürür düşürmez gelmez. Güncellemem lazım. Bir de cache bellek dediğim bir olay vardı. Sistem cache tutuyorsa hemen göremeyebilirsiniz. Bir F beş yapın. Cache tutuyorsa bir iki dakika içerisinde gelecektir. Şimdi bu tek tek yetkilendirmeydi. Bunları toplu yetkilendirme ise admin yetkisine sahip kullanıcılarda bakım işlemlerinde bakın işlem kategorileri toplu yetki. Geliyorum. Burcu Küçükoğlu diyorum. Bakın ana işlem kategorilerine de yetki vermemiş, size verelim. Tekrar seçiyorum. Ana işlem kategorileri ne, nereyle bağlı çalışıyordu? Bunlar da işlem kategorisi. Onlara da yetki verdim.